İstanbul'a döneceğiz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın. Hoş geldiniz Ekonomi 7/24'e.
Merhabalar, hoş bulduk Gülçin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bir haftalık değerlendirmeyle başlayalım. Aslında baktığımızda uzun süredir konu başlıklarımız çok değişmiyor. Yine Rusya-Ukrayna cephesindeki gelişmeler ve sıkı para politikasının izlerini takip ettiğimiz bir hafta oldu. Nasıl bir kapanış var, neleri fiyatladık ve gelecek haftaya hangi beklentileri taşırız?
Evet, aslında veri akışı açısından biraz daha sakin bir hafta. Yani bir önceki haftaya göre merkez bankaları nezdinde baktığımızda, ama işte NATO zirvesi biraz daha ön plana çıktı. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki bu sürecin, yani savaş sürecinin bir ayın ötesine geçmesi ve burada sürecin tam olarak tahmin edilememesi bir nebze negatif günleri yaşamamıza neden oldu. Ama haftayı kapatırken görebildiğim kadarıyla şimdilik işte NATO sonrası da biraz Avrupa'nın enerji konusunda çekinceli Rusya'ya karşı davranması, hani o petrol fiyatlarının bir 3-4 dolar aşağı gelmesine neden oldu. Şu an için herhangi bir en azından enerji konusunda yaptırım düşünmediklerini söylediler. Hafta genelinde baktığımızda Amerikan borsaları dipten çok sert bir dönüş ve hafta kapanışında da aslında hala önümüzdeki hafta gerçekleşecek o tarım dışı istihdam, biraz daha enflasyonla ilgili veya resesyonla da ilgili dünyadaki gelişmeleri takip eden bir piyasa var. Bir nebze altın fiyatları 1920 doların üzerinde kalmaya devam ediyor. Yine petrol 110 doların üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu da hem savaş riskinin hem de olası belki hala konuşulan o stagflasyon meselesi, yani düşük büyüme ve yüksek enflasyonun riskinin satın da alındığı aslında iki cepheli, hem iyimser hem biraz da tedirgin bir kapanışa doğru gidiyoruz. Biraz emtialar tarafı tedirgin ama borsalar en azından siz de verdiğiniz tabloda şimdilik yatay beklemede, biraz da önümüzdeki haftaki gelişmeleri takip edecek gibi duruyor açıkçası.
Borsa İstanbul'a bakalım. Şimdi küresel piyasalar içinde, Borsa İstanbul içinde görece toparlanılan bir haftaydı. Biz son birkaç haftadır belki de neredeyse Rusya-Ukrayna meselesinin ilk şokunun hafif atlatılmasından sonra dirençli ve güçlü kalabilen bir Borsa İstanbul gördük. Ama yükselişler bir süre sonra yatırımcıda buradan döner mi endişesi yaratıyor. Hala Borsa İstanbul çok ucuz mu, çok mu yükseldi? Ne bekleriz BIST için, hangi seviyeler kritik?
Evet, yani hisse senetlerinin kendi özelinde hala çok ucuz hisselerimiz var. Bir nebze yükselen son dönemki kısmen ulaştırma, kısmen demir çelik tarafına baktığımızda Ederine yaklaşan, hatta oralara da yakın seyreden hisselerimiz de var. Bunu otomotiv sektöründe dahil edebiliriz bir kısım. Ama beklentilerinde devam ettiği sektörler bunlar. Ama diğer taraftan baktığımızda yani Borsa İstanbul'u zaten herhangi bir grup endeksle veya dışarıdaki bir borsa fiyat kazanç oranıyla, işte piyasa değerleriyle baktığımızda hem dolar bazlı hem aslında artık TL bazlı da ucuz olduğunu hep yinelemeye devam edeceğiz. Peki buradaki talep %37'lere kadar gerilemiş bir yabancı payı ve son 7-8 haftadır da az az da olsa aslında haftalık istatistiklerde hala yabancı çıkışını gördüğümüz bir borsa var. Dolayısıyla yerli ağırlıklı, yani yerli yatırımcının hala borsada söz sahibi olduğu ve burada hisse senetleri üzerinde de etkili olduğunu, talebin daha çok yerli yönünde olduğunu söylememiz gerekiyor. Teknik açıdan tabii şöyle, biz yani 1900-1950 seviyelerinden neredeyse küresel borsalardaki satış dalgası devam ederken bir toparlama gerçekleştirdik. Bu bir kısım aslında bizim Rusya-Ukrayna gerginliği içindeki bence siyasi duruşumuzla da ilgili, biraz daha fırsat ülke konumuna gelmemizle de ilgili olabilir. Ve özellikle de tabii hisse senetlerinde özel gelen haber akışları, temettü beklentileri ki son birkaç gün içinde yüklü temettü ödemeleri de birkaç hissede oldu. Dolayısıyla bütün bu beklentilerle 2200 seviyesine geldik. Şimdi 2200 bizim için önemli. Birkaç gündür orada zorlanıyoruz. Bunu da söylemek gerekiyor. Zaten 2200 geçildikten sonra hacimli bir şekilde hemen 2300-2350 direncine doğru bir hareket olabilir. Şimdi bugünkü iyimserlik düne göre ne kadar borsaya yansıyacak? Ve eğer haftanın son işlem gününde hep bir hafta sonu risk almamak isteyen yatırımcı potansiyeli de düşünülerek aslında biraz piyasalar yataylaşır. 2200 bir direnç olarak bakmamız gerekiyor. Hani burada hisse bazlı kar realizasyonları düşünülebilir ama aşağıda 2100, kısa vadede 2150 kırılmadığı sürece geri çekilmeler hala potansiyel bir borsa yükselişi için bence fırsat konumunda gibi duruyor açıkçası.
Bu fırsatı biraz detaylandırırsak, şimdi ederine gelen bazı hisseler ve sektörler olduğunu söylediniz. Genel olarak sektörel bazda da birlikte yükseldiler. Dolayısıyla biraz daha cazip olan, fırsat olan, dönemsel olarak öne çıkabilecek, mevcut koşullar nedeniyle daha fazla yükselme potansiyeline sahip hisseler için ne söyleyebiliriz? Yani sektörel bazda bir tavsiye olur mu? Örneğin otomotiv biraz doygunluğa ulaştı ama nerede fırsat var?
Şimdi gayrimenkul yatırım ortaklıkları, otomotiv, demir çelik, bir kısım ulaştırma, bunlar hani daha önce salgınla kısmen kötü etkilendikten sonra hızlı toparlayan veya hızlı toparlaması beklenen sektörler içerisinde. Bunlarda bir kısım bence fiyatlar hani marj olarak baktığımızda aslında o yükselişi gerçekleştirdi. Yani en kötü senaryodan dönüşü ve özellikle borsayı taşıyan hisseler bazında baktığımızda bir kısım holdingleri de buna ekleyebiliriz.
Bunlarda fırsat nasıl olabilir? Yani geri çekilmelerde hala finansal tablolarında güçlü olabileceğini düşündüğümüz bu sektör içinde işte yatırımlarına devam eden, kar payı paylaşımına devam eden hisselerde bir kısım talep gelmeye devam edecektir. Yani burada çok sert bir bozulma beklemek çok gerçekçi olmaz açıkçası. Fakat geride kalan, özellikle Rusya-Ukrayna meselesinde orada işleri olan, orayla bağlantısı olan, kimi baktığınızda işte biraz daha inşaat, proje sektörü içinde olabilir. Kimisi biraz daha tarım ürünleri veya ortak orada üretim sağlayan fabrikaları olan şirketler bazında olabilir. Burada da bence gereğinden çok bir geri çekilme görüyoruz şu an için. Yani evet bir risk teşkil etmiştir, üretimde zaman zaman sıkıntılar olabilir ama bu sürecin tamamlanması ki bütün operasyonları o bölgede olmayan hisse senetleri için bir fırsat yaratacaktır. Belki bir ikinci sektör hala bankacılık. İşte birkaç bankamıza olan ilginin ve sonuçlanması beklenen fiyat gerçekleşmeleri var. Yani yabancılar işte mesela örnek vermek gerekirse Garanti Bankası süreci gibi. Dolayısıyla burada eğer biz o küresel anlamdaki öne çıkışımızı, yani ülke olarak biraz daha bu Rusya-Ukrayna meselesindeki stratejik konumumuzu biraz Avrupa meselesiyle, biraz enerji partnerliğiyle, biraz belki işte son dönemde çok yoğun bir siyasi trafik vardı yani ülkeler arasında bizim uzun zamandır görüşmediğimiz ülkelerle. Burada yeni kapılar açılabilirse işte geride kalmış bahsettiğim belki bir kısım yine bu sektörler içerisinde Rusya ile iş yapan şirketler ön plana çıkabilir veya özellikle kimya sektörü, tarım sektörü, işte üretim, hani mesela son dönemde işte şekerdir, yağdır, ne bileyim bazı böyle tarım emtialarının da içinde olduğu gruplar konuşuluyor biliyorsunuz hem bu tedarik zinciri açısından. Bunlara bağlı üretim yapan şirketlerde de bir talep oluşabilir. Ama genel anlamda bir yükselişin hala ben yaşanmadığını düşünüyorum. Yani o bir rally havası bence 2200'ün üzerinde olacaktır ve özellikle Türkiye'nin bu Rusya-Ukrayna meselesinden yaratacağı bir hikayeden kaynaklı olabilir. Ama ben önümüzdeki bir sene 15 ay hep konuşuyoruz bunu. Alternatif bir yatırım, yani enflasyonla ilgili bir korumacılık veya doğru bir yatırım bölgesi olarak hala Borsa İstanbul'un yeni halka arzlar da geliyor biliyorsunuz, bu sene içinde devam ediyor olduğunu düşünmeye devam edeceğimizi söyleyebilirim. Hatta %50 gibi portföylerde bu senede hisse senedi fena bir seçenek gibi gözükmüyor.
Geride bırakmaya hazırlandığımız bu haftaya aslında neredeyse son bir aya damga vuran bir başka gelişmede emtiadaki yükseliş. Az önce siz dikkat çektiniz. Biraz parça parça buna gidelim. Altın rakamlarını paylaşayım. Altınla başlayalım.
Diğerlerini de konuşalım. Hemen hepsi özellikle petrol cephesi, gıda fiyatları, enerji maliyetleri derken bir enflasyon sorununu da gündeme getiriyor. Elbette yatırımcı kendini enflasyona karşı korumaya çalışıyor. Altın ne olmuş bakalım. 1900'lerde bir onstan bahsettik. İçeriye baktığımızda 932 gram, çeyrekte 1525 lira seviyesi var. Yarım altında 3051 lirayı görüyoruz ve 6084 lira Cumhuriyet altının İstanbul Kapalı Çarşı'ya yansıyacak son fiyatı oluyor. Sayın Erbaş, altın cephesinde de evet belirsizlikler var. Rusya-Ukrayna'da barış umutları zaman zaman azalıyor. Yaptırım tehditleri artıyor. Orada değişen dengeler var. Ama fiyatlanan belirsizlikler de var. Bir kısmı fiyatlanmış. Bir taraftan da daha sıkı para politikası var. Bu arada sıkışmış bir ons mu görüyoruz? Ne bekleriz?
Evet, şimdi hep daha önceki sohbetlerimizde mesela faizin özellikle küresel anlamda doların altın için dolar bazlı konuşuyorsak ve özellikle de merkez bankalarının faiz artışlarının altını aşağı doğru baskılayabileceğini konuşuyorduk. Yani bunun bir ons altın için frenleyici bir yapıya sahip olabileceğini düşünüyorduk. Aslında bunların üçü de gerçekleşiyor. Yani şu an Amerikan tahvilleri 10 yıllıkta %2'nin üzerinde, dolar endeksi 99 seviyesine yaklaşmış durumda ve hızlı bir faiz artışı da özellikle Fed önderliğinde bekleniyor. Ama neden ons altın bütün bunlar gerçekleşirken hala 1920 dolar gibi kritik bir bölgenin üzerinde? İşte o sorunun cevabı da aslında bütün bunlar olurken kafalardaki o kısmen resesyon, kısmen beklenenden yüksek kalacak bir enflasyon, işte bunun adına biraz birleştirip stagflasyon demişler. Dolayısıyla böyle bir risk oluşabilir mi? Yani yüksek enflasyona bir alternatif ve özellikle de durgunlukta bir getiri potansiyeli içerebilecek bir altın ki uzun süredir de yatay seyrediyor. Dolayısıyla bu talepler tabii ki bir savaş, yani bir jeopolitik riskin her zaman tetikleyebileceği bir altınla birlikte biz 1920 dolar ki burası çok kritiktir, üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Ama hani şöyle baktığımızda bu risklerin bir kısmı ortadan kalktığında altında yine geri çekilmeler görebilir miyiz? Evet. Ama bir resesyonist ortamda bir enflasyonla devam edeceğimiz bir yıl olacaksa ve 1920 doların üstünde kalmaya devam edecekse altın, işte o zaman biraz daha altına talebinde devam edeceğini düşünmemiz gerekiyor. Şimdilik 1965, 2000 bu seviyeler önemli. Yani buralar geçilirse tekrar 2000'lerin üzerinde bir kalıcılık konuşmamız, daha yukarı hareketler, hatta biz 2300-2500'ler konuşmuştuk, olabilir. Ama bunun olmaması durumunda biraz daha yatay, işte 1880, belki 1980 arasında bu savaş ortamının yarattığı riskleri beraberinde taşıyan bir ons altın olabilir. Dolayısıyla gram altına da dönersek hızlı bir şekilde kur korumalı sistemimiz var. Kur bir seviyeye yükseldi. Şimdi dikkat ediyorsanız günlük 6-7 kuruşluk hareketlerle çok oynak olmayan, çok dalgalanmayan bir kur var. Dolayısıyla bu taraf gram altını etkilemesi neredeyse sıfırlandı gibi gözüküyor şimdilik. Dolayısıyla ons altın fiyatlarıyla etkilenen bir gram var. Burada da 900 TL aşağıda artık ana destek bölgesi oldu. Yükselişlerde de tahmin ediyorum 940-950 TL'lere gittiği zaman fiyat, oradan da satışlar gelebilir. Dolayısıyla 900-950 TL arasına da sıkışmış bir gram altın bir süre daha yaşarız gibi gözüküyor şimdilik.
Petrol cephesine bakalım. Şimdi petrolde risklerle beraber hızlı yükselişi gördük ama tüm bu gerilim ve bölgesel çatışma yaşanmadan önce de zaten yükselecek bir petrol fiyatı bekliyorduk ama baktığımız tabloda işte durgunluk gündemde. Dolayısıyla uluslararası kuruluşların bir bölümü de talebin petrolde azalabileceğini düşünüyor. Şimdi o cephede de barış senaryosu, oradan gelecek iyi haberler hızlı bir geri çekilme sağlar mı? Ekonomilerde yaşanacağı düşünülen o durgunluk ihtimali de talebi azaltarak o düşüşü destekler mi?
Şimdi Gülçin Hanım, petrol biliyorsunuz bu 100 doların altına son bir hafta 10 günde tekrar geldi, yani 97 dolarlar civarına ve sonra tekrar 120 dolarların üzerine geçti ve bunun nedeni aslında belki biraz önce konuştuk, NATO'ya bağladık, işte Avrupa'nın da yaptırımları enerji tarafında yapabileceği bir alternatif düşünüldüğü, Rusya'ya yaptırımların genişleyebileceği konusuydu. Ama hep şunu söylüyoruz, alternatif ülkelerin piyasaya girebilme ihtimali. Siz evet durgunluktan bahsettiniz, belki geçen sene kadar olmasa talebin biraz daha bu sene düşük olacağı yönündeki beklenti. Bunlar ayrıca cepte duran gelişmeler ama son fiyat hareketine baktığımızda tamamen bu yaptırımlar üzerine bir riskle fiyatlandığını gördüğümüzde şunu söylememiz gerekiyor. Eğer Rusya-Ukrayna meselesi çok daha genişleyici bir risk haline gelirse, işte hiçbirimiz istemiyoruz ama bu nükleer meseleler falan, yani oralar zaten çok enteresan durumları beraberinde getirebilir. Çok da beklemiyorum böyle bir şey olacağını ama en azından sürecin uzaması sadece devam ederse o zaman petrolün işte 110-125 dolar, 100 ile 125 dolar arasında bir yerlerde bu süreci bekler bir halde fiyatlamasını bekleyebiliriz. Ama biraz önce bahsettiğiniz, yani eğer süreç çözülme yönüne giderse, üzerine bir de işte 1-2 ay sonra ya işte dünyada biraz daha büyüme herhalde yavaşlıyor. Burada petrol talebi olur olmaz geçen seneki kadar. Belki İran petrolü piyasaya girebilir, Amerika ile görüşmeye devam ediyorlar. İşte bu süreçte biz tekrar aslında 80-90 dolar arasına gelen ve acaba ne olacağını tartıştığımız bir petrol görebiliriz.
Evet.
Ama burada tamamen neredeyse 20-30 dolarlık bir marjın şöyle kabaca Tamamen bu Rusya-Ukrayna gerginliği ve bilinmezliğinden olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki artık bu sürede bile bir günde 6-7 dolar, 10 dolar düşüş ya da ertesi gün bunun tersi bir çıkış olabiliyor ve tamamen bu risk kaynaklı. O zaman şöyle bakmamız gerekiyor. 120 doların altında kaldığı zaman 110-120 dolar hala bir risk, belirsizlik. Ne zaman ki 110 doların altına geliyor daha iyimser. Ne zaman ki 120 doların üstünde kalıyor, acaba mı soruların daha çok söylendiği, konuşulduğu bir petrol piyasası var. Ama talep kaynaklı değil, tamamen risk kaynaklı olarak bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla şimdilik zor, yani petrolde bir öngörüde bulunmak. Ama hepimizin isteği bir an önce bu savaşın sona ermesi ve en azından normal piyasa şartlarında fiyatlamaların gerçekleşmesi ki buna göre de planlarımızı yapalım. Dolayısıyla bir süre daha burada süreç devam ederse petrolde de hani gitgeller olacaktır diye düşünüyorum.
Böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tonguç Erbaş haftanın son işlem gününde bize eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.